Merak etmeyin kedicikler. Bunlar burayı çok uzun süre işgal etmeyecek. Her şeyi götürmek için bir kamyon gelecek.
Çoraplar, şapkalar, şallar. Ah, hep eski eşyalar. Tek bir gitar veya kaykay bile yok.
Kıyafetler mi? Ben de bakayım Limpo.
Hey! Işıkları kim söndürdü?
Şu Buffy kediler ne kadar beceriksizler.
Evet, bir avuç beceriksiz.
Bunlar yalnızca eski kıyafetler değil. Gerçekten çok güzel parçalar da var.
Bak, horoz oldum. Yemeklerden sonra ellerim ve ayaklarım daha çok üşüyor. Bundan sonra sindirim sorunları yaşamayacaklar.
Bu aksesuarlar işini görür. Ama benim belli bir tarzım var. Özel bir şeylere ihtiyacım var. Aha, buldum. Milady'nin sonbahar, kış, ilkbahar, yaz şal koleksiyonuna göz atın. Milady bugün burada bize kendine has stilini tanıtıyor.
Çocuklar, size büyük bir dedikodum var. Ambrosio şehre gelmiş.
Yo-ho-ho! 'Tis I, Pirate Pilou, the most daring pirate cat of all time! Now the treasure of the Buccaneers is all mine! Ha ha ha!
Avast ye, Pirate Pilou! You won't put your hands on the Buccaneers' treasure!
Sorry, Baby Pie, but Pilou has just put her paws on it.
Fear not, Scribbly. Leave it to Bucky.
I'll take that. As for you, you'll end up keeping the catfish company.
Arg! Give me the treasure back, Bucky the Buccaneer!
Yo ho ho!
I'll help you, Bucky!
Sorry, Meatball.
Aha! İşte kedi şehire geldik. Burada bekle Gaz. Herkese cesur bir şövalyenin geldiğini ilan edeceğim.
Merhaba, ben Çizmeli Kedi. Ve şimdi Kedi Şehir Şövalyesi'ni coşkuyla karşılamaya hazır olun.
Merhaba Çizmeli Kedi, ben Köfte, kedi maması tüccarıyım. Üzgünüm ama coşkuyla karşılayamayız çünkü kısa süre önce müşterilerime kedi maması seçmelerinde yardım ediyordum ve aniden volkandan Ogre Kedi belirdi. Ogre Kedi geçit vermez bir kalede yaşıyor ve daima kedi şehri tehdit ediyor. Ama en kötüsü istediği her şeye dönüşebiliyor. Çok korkutucu bir aslanla karşı karşıya geldik ve tüm kedi mamalarını yemeye başladı. Ayrılırken yanına son mama kasesini de aldı. Ne yazık ki ben ya da kedi mamalarım asla huzur bulamayacağız.
Merak etmeyin. Çünkü cesur kedi şehir şövalyesi sizi Ogre Kedi'den sonsuza dek kurtaracak.
Ama kedi şehir şövalyesi kim?
O dünyanın en cesur şövalyesi ve ben de onun yardımcısıyım.
<laughs>
Çizmeli Kedinin yolculuğu onu bir sanat galerisine getirdi.
Günaydın tüylü dostlarım. Ben Çizmeli Kedi.
Ben Monsieur La Palette. Artık en güzel sanat eserlerine sahip olmayan ressam kedi.
Adım Milady. La Palette bir portremi yapıyordu.
Ama resim yaparken...
Ogre Kedi vahşi bir orangutana dönüştü. Orangutan tüm kedi şehirde panik yaşatmaya başlamış.
Resmimi neredeyse bitirmiştim.
O vahşi bir kasırga gibiydi. Ve La Palette'in sanat galerisine geldiğinde...
Milady'nin portresini kaptı ve onu çaldı. Ne yazık ki ben ya da sanat eserlerim asla huzura kavuşamayacak.
Merak etmeyin. Çünkü cesur kedi şehir şövalyesi sizi Ogre Kediden kurtaracak.
Aa, bir şövalye.
Merhaba, ben Çizmeli Kedi, bir ilanda bulunacağım.
Merhaba Çizmeli Kedi. Ben Renç, ağır kedisi.
Ve ben Sir Terry. Bir felaketi yaşandığı için biz de burada saklanıyorduk. Renç tam atımı eğerlemeyi bitirmişti ki... Ogre kedi çılgın bir deveye dönüştü.
Ogre kedi tüm atlarımı çaldı.
Ve benim atımı da.
Wrench, Terry, korkmayın. Çünkü Ogre kediden kurtulacaksınız. Kedi şehir şövalyesi sayesinde yaşasın!
Kedi şehir şövalyesi yaşasın!
Teşekkür ederim tüylü dostlarım. Ogre kedi nerede saklanıyor? Söyleyin bakalım.
Oh, Kedi şehir şövalyesi. Yardım patine muhtacız. Bizi Ogre kediden kurtaracaksın değil mi?
Aman bıyıklarım. Ah. Ya, oh. Ah, ah.
Ha?
Aa, merak etmeyin. Kedi şehir şövalyesi ne yapacağını çok iyi bilir. O şu anda saldırı planı düşünüyor. Gaz, neredesin?
Ah, Ogre kediden korkuyorum. Onunla asla yüzleşemem.
Ama ben yüzleşirim. Bana 1000 kedinin gücünü veren bir sihirli makarna iksirim var çünkü.
Büyük anne Pina'nın makarnasıyla kendini süper güçlü, enerjik hissedersin.
Hadi gel sakın kaçırma. Mutluluk burada. Hey! Sen burada güvende kal Gaz. Ben gidip Ogre kediyi yeneceğim. Bu guguklu saat ötene kadar bekle. O zaman zaferimizi kutlama zamanı gelecek.
Ah. Ah.
Ogre kedi, çok geç olmadan önce teslim ol.
Bana meydan okuduğuna pişman olacaksın çizmeli kedi.
Aa, o nereye gitti? Burada saklanıyorsun. Aa, kayıp hazine. Demek burada saklanıyorsun. Aa, aa.
Benden kurtulamazsın.
Ah. Hmm. Ah. <laughs> Çizmeli kedi Ogre kediyi yenmiş olmalı. Hmm. Aman bıyıklarım. Çizmeli kedi, Ogre kedi seni yakalamış.
Ogre kedi çok güçlü ama aklımızı kullanırsak onu yenebiliriz.
He, sen kimsin?
O efsanevi kedi şehir şövalyesi. Harikulade şeyler yapabilir. Senden fazlasını yapabilir Ogre kedi.
İmkansız. İstediğim her yaratığa dönüşebilirim.
Aa, gerçekten mi? Bir hamster'a dönüşebilir misin?
Şimdi mutlu musun?
Bilmiyorum. Peki ya bir uzaylıya? Evet, çok iyi. Peki asıl şeye dönüşebilir misin? Bir hipofare.
Bir hipofare neye benziyor? Bunu yapmam gerek.
No, kale yıkıldı.
Ve ben özgürüm.
Bir hipofareye dönüşebildim.
Evet, iyi iş. İnanılmaz bir yaratığa dönüştün. Ama sihirli giysi dolabın olmadan bir daha hiçbir şeye dönüşemeyeceksin Ogre kedi.
Hayır.
Aa, işte bu. Ogre kedi artık kimseye zarar veremez. İşte kedi mamaların köfte. Ve bunlar da senin.
Oh.
Kedi şehir şövalyesi için. Bizi Ogre kediden kurtardı. 3 kere yaşasın.
Yaşasın!
Babci nie ma w domu, ja otworzę Pilou. Doktor Fabian?
Gdzie jest mój pacjent?
Proszę za mną. Lampo dostał paskudnego kataru.
Bez obaw, zaraz go wyleczę. Zostań, może zarażać.
Otworzę! Doktor Fabian?
Mhm.
Ale czy pan już nie przyszedł?
Przybyłem tak szybko, jak mogłem. Gdzie jest mój pacjent, Pilou?
Lampo cierpi na rzadki wymyślarus katarus.
O, to coś poważnego?
Nie do końca. Ten katar jest wymyślony. Pacjent jest zdrowy.
Postawieniem diagnozy zajmę się osobiście.
Może ja też potrzebuję lekarza. Widzę podwójnie.
Kto udaje, że jest Fabianem? Znaczy mną.
Ten sam kot, który udaje, że nie jest chory.
Lampo jest zdrowy. Naprawdę zdrowy. Ja...
Şimdi Ginny için çalıyoruz.
Ne yapacağım? Sıram gelmiş bile.
Başarabilirsin Ginny. Yapabileceğini biliyorum.
Ay çiçeği dansı.
Evet.
Ay çiçeği dansını çalın.
Ginny nihayet doğru dansı buldu.
Göster kendini.
Başardım mı? Bu gerçekten, gerçekten, gerçek mi?
<laughs> Evet. <laughs> Mükemmel. Evet.
Bana inandığınız için teşekkür ederim. Ve kendime inanmamı sağladığınız için de.
Dikkatli olun Buffy kaşifler. Bu savanada çok tehlikeli aslanlar var.
Sen pek aslan sayılmazsın Köfte.
Haklısın Pilou. Ama ne yapabilirim ki? Ben de zaten aslan tipi de yok.
Karaktere girmen gerek Köfte. Güçlü, cesur bir aslan olduğunu hayal et.
Korkusuz ve dikkatsiz. Köfte, sen savananın kralısın.
Evet, ben bir aslanım. Ben aslan köfteyim. Evet, göreceksiniz.
Ha, bu sefil kediler. Çok sıkıcı. Bunun yerine uluyan maymunlarla ilgili bir belgesel izlemeyi tercih ederim.
Kasa araçtan düştü. Ama artık çok geç.
Bakın, yanında tuhaf bir işaret var.
Hayır Pilou, o bir etiket. Önemli bir şey olabilir.
Ha? Ama bıyıklarım. Bu kasa kontrolden çıktı. Bu
Dev bir kedi.
Aa?
Ben dev bir kedi değilim. Küçük bir hipopotamım. Ve siz kaşiflersiniz. Aa, sen bir aslansın. Ah, sonunda Afrika'ya ulaştım.
Bu küçük hipopotam Afrika'da olduğunu sanıyor.
Hepsi de benim sayemdi. Harika bir aslandım.
Mükemmel. Brutus buna asla dayanamaz.
Bu nadir bulunan kediyi yakalamak isteyecektir.
Köfte efsanevi fare kedisi.
<laughs> Ama neden ben?
Çünkü fare kulaklarınla muhteşem görünüyorsun.
Peki Pilou. Şimdi ne yapacağım?
Gülümse. Ve peynir de.
Aa, peynir. Ay,
İşte mükemmel bir kayıp ilanı.
Göreceksin Köfte. Bu plan işe yarayacak.
Aa, ben bundan korkuyorum Limpo. Kafese tıkılmak istemiyorum.
Ha? Sakin ol Köfte. Sadece ufak bir yürüyüşe çıkman gerekiyor.
Ve Brutus ortaya çıktığında harekete geçmeye hazır olacağız.
Sadece yardım istemek için viyaklamayı unutma. Gidelim.
Aa, viyaklamak tabii ki. Aa, durun. Ben bir kediyim. Nasıl viyaklayacağımı bilmiyorum. Bunu başaramayacağım. Bütün bu olanlar karnımı acıktırdı. Gerçekten makarna ve köfte çekti. Ha? Bir dakika. Ne zaman tehlikede olsam canım hep makarna ve köfte çeker. Yani demek ki...
Bir fare kedisi. Yakala onu Bay Pençe.
İmdat! Buffy kediler!
Sabit dur bakalım.
Şimdi sıra bizde. Brutus'un pençesini yakalayalım. O olmadan kedi yakalamayı başaramaz.
Güzel pençem, ne kadar çok kedi yakalamışsın. Bedava yolculuk yok. Hemen düşün pençemden hadi.
Sanırım bedava yolculukla kastettiği roller coaster'mış.
Dur sana elimi uzatayım. Ya da istersen pençemi. <laughs>
Gülümse. Kedi günlüğünün kapağı için peynir de lütfen.
Ne?
Bu hiç komik değil. Her zaman çalışırsın. Şimdi neden?
Aha, evime elim boş dönmeyeceğim. Fare kedisini ve diğer tüy yumaklarını gelecek sefere yakalarım.
Zavallı Gebi.
Onu bu durumda bırakamayız. Kurtarma zamanı Buffy kediler.
Ama nasıl? Brutus çok güçlü ve kamyonetindeki kafes büyük bir sorun.
Milady, bu sorunları çözebiliriz. Tabii ki arkadaşlarımızın yardımıyla. Şehirdeki bütün kedileri çağıracağız. Bu fırsatı asla kaçırmazlar.
Biz varız Limpo.
Şimdi bize neler olduğunu anlat.
Gebi Brutus'un eline düştü.
Brutus mü? Ama o çok tehlikeli biri.
Brutus mü? Onu durduramayız.
Evet, o bizi mahveder.
Hemen yanıt vermemiz gerekiyor mu?
Buffy kedilerle birlikte şimdi Gebi'yi kurtarmaya gidiyoruz. Eğer gelmek istemiyorsanız bunu kendimiz de halledebiliriz. Yemi hazırladım.
Umarım tuzağımıza düşer.
Canım gerçekten makarna ve köfte çekiyor.
<laughs> Ah, bakın kimler gelmiş. <laughs>
İyi gidiyorsun Köfte. Onu meşgul et ve biz de Gebi ile ilgileneceğiz.
Limpo,
seni burada bırakacağımızı düşünmedin herhalde, değil mi?
Dostum Bay Pençe seninle tanışmak için sabırsızlanıyordu. Ama sonra ona ilginç bir şey söyledim. Biraz araştırma yaptım bilirsin ve fare kedisi diye bir şey olmadığını öğrendim. <laughs> Sürpriz! Ve anladım ki bunlar hep siz sinsi kedilerin bir oyunuymuş. Ama ben sizden daha zekiyim. Daha zekiyim, daha iriyim ve daha kötüyüm. <laughs>
Göster kendini. Arkadaşlarımı almana izin vermeyeceğim.
Ne?
Aha! Şimdi anladın. Köfteyle uğraşmak istemezsin. Yanılıyor muyum?
Yakalayacak ne çok kedi var.
Şimdi.
Devam edin. Fotoğraf çekmeye devam.
Destek ekibimiz de geldi.
Aramızda yeniden konuştuk ve bir kediyi asla kafese terk edemezdik.
Bu kedi Gebi gibi kötü bir muhabir olsa bile. Teşekkür ederim dostlarım. Hepinize teşekkür ederim.
Bitti zannetmeyin sakın. Bu iş henüz bitmedi.
Kanala üye ol.